Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle kalıtım konusunun son kısmı olan genetik varyasyonların biyolojik çeşitliliğe katkısı üzerinde konuşacağız. Şimdi öncelikle varyasyon kelimesi ne demek? Daha öncesinde duymuş olanlarınız vardır illaki ama duymayanlar için açıklamasını yapalım. Varyasyonun aslında Türkçe karşılığı çeşitlilik demek. O yüzden canlılarda görülen genetik farklılıkların ismini biz varyasyon diyeceğiz. Dolayısıyla canlı arasında görülen bu farklılıklar tür içi çeşitliliğin oluşmasına yol açacak. Tür içi çeşitliliğin oluşması da biyolojik çeşitliliğin oluşmasına yardımcı olacaktır. Canlı arasında farklı durumların, işte tür içerisinde farklı özelliklerin ortaya çıkmasına yardımcı olacaktır. Hemen şuradan bir tane örnek üzerinden bakalım. Mesela burada cevizler üzerinden bir örnek göstermiş. İşte cevizlere baktığımızda cevizlerin üstten görünüşünde mesela işte birinde 4 parçalı bir yapı görürken birinde 3 parçalı bir yapı görüyoruz. Ya da kabuk şekillerine baktığımızda kabuk şekillerinin birbirinden farklı olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Ya da üzümlere baktığımızda birçok üzüm çeşidi karşımıza çıkıyor. İşte renk bakımından baktığımda siyah üzüm, kırmızı üzüm, yeşil üzüm, sarı üzüm şeklinde. Ya da şekil bakımından baktığımda işte yuvarlak taneli, biraz daha silindirik taneli şekilde üzümler karşımıza çıkabiliyor. Dolayısıyla bu saydığımız şeylerin ortaya çıkmasında bize yardımcı olan birim ya da özelliğin ismine genetik varyasyon diyeceğiz. Genetik varyasyonun ortaya çıkması canlı arasında çeşitliliğin ortaya çıkmasına yardımcı olacak. Peki canlılarda genetik varyasyonlar nasıl oluşacaklar? Varyasyonların oluşmasını etkileyen faktörler nelerdir? Biraz bunlar üzerinde konuşalım. Aslında biz bunları zaten mayoz bölünmeyi anlatırken konuşmuştuk. Mayoz bölünme ile ilgili ilk 3 faktöre bir bakalım. Crossing over, diğer bir ismiyle parça değişimi. Crossing over'da amaç zaten canlı arasında genetik çeşitliliğin oluşmasını sağlamaktı. Annede babada var olan özelliklerin karma bir şekilde çocuğa aktarılmasına yardımcı olacak olan durumda crossing over. Ya da mayoz bölünmede mayoz 1'de homolog kromozomların rastgele ayrılması yine canlı arasında genetik çeşitliliğin oluşmasına yardımcı olacaktı. Ya da mayoz 2'de eğer crossing over olmuşsa crossing over'a uğrayan kardeş kromatitlerin rastgele ayrılması yine Genetik varyasyonların oluşmasına yardımcı olacaktır. Eşeyli üreme zaten bir genetik çeşitlilik oluşturuyor. Eşeyli üremenin özelliklerine baktığımızda eşeyli üremede yumurta ve sperm bir araya geliyordu ve yumurtalar, spermler bir araya gelirken bunlar birbirleriyle rastgele birleşiyorlar. Dolayısıyla bunların rastgele birleşmesi, rastgele bir döllenmenin olması da yine canlılar arasında genetik çeşitliliğin oluşmasına yol açacaktır. Bunlar olağan durumlar zaten, bunlar beklenen durumlar. Ama olağan durumların dışında da yani biz istesek de istemesek de bazen karşımıza çıkan bir faktör var ki bu da mutasyon. Mutasyon canlı arasında genetik çeşitliliğin oluşmasına yardımcı olacaktır. Genellikle mutasyonlar olumsuz durumların ortaya çıkmasına yol açıyor ama istisnai olarak olumlu durumların oluşmasında da etkili mutasyonlardan bahsedebiliriz. Peki mutasyonu tanımlayacak olursak, mutasyon dediğimde aklıma ne gelecek? Şimdi bizim genetik materyalimiz DNA'mızdı. DNA'nın üzerinde bize ait genetik bilgiler dizilmişti. Eğer bizim bu DNA'mız üzerindeki genetik bilgilerde bir değişiklik meydana gelirse, var olan genetik bilgimde, nükleotit dizilimimde bir değişiklik meydana gelirse biz bu olayın ismine işte ne diyoruz? Mutasyon diyoruz. Peki <clears throat> mutasyon canlıların iki tip hücresinde karşımıza çıkabiliyor. Bunlardan bir tanesi vücut hücresi. Bir diğeri ise üreme hücresi. Şimdi benim vücut hücremde bir mutasyon meydana geldiğinde, diyelim ki saç hücremde bir mutasyon meydana geldi ya da işte böbrek hücremde bir mutasyon meydana geldi. Burada meydana gelen mutasyonlar sadece beni ilgilendiriyor. Benim işte hücremin çalışmasını değiştirebilir, hücremin bölünme mekanizmasını değiştirebilir, hücremin iş yapmasını zorlaştırabilir. O yüzden vücut hücrelerinde meydana gelen mutasyonlar sadece o bireyi etkiliyor. Ama üreme hücrelerinde bir mutasyon meydana gelirse, üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyon bizden sonraki nesle, bizden sonraki döllere aktarılabiliyor. O yüzden mutasyonların kalıtsal olabilmesi için, bir sonraki nesle aktarılabilmesi için bir bireyin üreme hücresinde meydana gelmesi gerekiyor. Peki mutasyonlar Bizim nükleotit dizilişimizde bir değişiklik meydana getirecek, DNA'mızda bir değişiklik meydana getirebilecek dedik ama mutasyonlar aslında başka durumlarda da karşımıza çıkabiliyor. Mesela kromozom sayımızı değiştirebiliyor ya da kromozomumuzun yapısını değiştirebiliyor. İşte kromozoma parça ekletebiliyor, kromozomun parçasını kopartmasına yol açabiliyor. Ya da nükleotitimizin sayısının, işte nükleotitimizdeki çeşidin değişmesine yol açabiliyor. Mesela kromozom sayısının değişmesiyle çıkan özellikle üreme hücrelerinin oluşumu sırasında ayrılmama dediğimiz durumlar karşımıza çıkabiliyor. Mesela en sık duyulan sendromlardan bir tanesi Down sendromu dediğimiz bir rahatsızlık var mesela. Down sendromunun ortaya çıkması bir mutasyon olarak kabul edilebilir. Çünkü orada kromozomlarda bir ayrılmama durumu karşımıza çıkacaktır. Dolayısıyla bu tarz problemler canlılarda istenmeyen genetik durumların ortaya çıkmasına yol açacaklar. Şimdi birkaç tane de mutasyon örneği bakalım. Mesela burada baktığımızda bir yılanın iki başlı olduğunu görüyoruz. Ya da bir insanda parmak sayısının 5 olması gerekirken burada küçük bir parmak daha oluştuğunu, bir altı parmaklılık durumunun oluştuğunu gözlemliyoruz. Ya da işte bir koça baktığımızda koçun iki boynuz olması gerekirken 4 tane boynuz karşımıza çıkıyor. Ya da bizim al yuvar hücrelerimiz normalde bu şekilde yuvarlak küre şeklindedir ve içte basık bir şekildedir. Ama bizim hücrelerimizde bir mutasyon meydana gelirse bizim al yuvarlarımız olması gerektiği şekilde değil de orak şeklini alıyor ve biz buna orak hücreli anemi rahatsızlığı ismini veriyoruz. Dolayısıyla bunlar da bizim canlılarda gözlemlediğimiz mutasyon. Peki mutasyona neden olan faktörler nelerdir? Bunlara ne isim veriyoruz dersek eğer, mutasyona neden olan faktörlerin ismine mutajenik faktör diyoruz. Zaten isimler birbirini çağrıştırıyor. Peki bakalım neler acaba bizim mutajenik faktör olarak gördüğümüz kısımda karşımıza çıkıyor. Radyasyon. Günlük olarak hepimizin bir miktar maruz kaldığı bir problem radyasyon. Cep telefonlarından, bilgisayarlardan, tabletlerden yayılan bir ışındır radyasyon baktığımızda. Ya da güneşten gelen zararlı ışınlar, ultraviyole ışınları, beta, alfa, gama ışınları yine bir mutajenik faktör. Ani ısı değişimleri mutasyon oluşmasına sebep olabiliyor. Bazı virüsler bizim hücrelerimize girdiğinde bizim hücremizin DNA'sının işleyişini bozabiliyor. Dolayısıyla DNA yapısını bozabiliyor. Bu da bir mutajenik faktör. Bazı kimyasallar var.
İşte kullandığımız deterjanlar mesela bunu örnek olarak verilebilir. Bazı ilaçlar ki ilaçların çoğu kimyasal maddelerden oluşuyor. Dolayısıyla bunlar da mutajenik faktör olacaklar. Ya da ani pH değişimleri bizim hücrelerimiz için mutajenik faktör olarak karşımıza çıkabiliyor. Dolayısıyla bizim hücrelerimizin mutasyona uğrama olasılıkları çok yüksek ki günümüzde kanser hastalıklarının bu kadar sık görülmesinin altında yatan faktörlerden bir tanesi de bu mutajenik faktörlere çok fazla maruz kalmamız olarak düşünülüyor. Peki şimdi bizim buraya kadar saydığımız faktörler canlılardaki kalıtsal değişikliklere, kalıtsal çeşitlenmelere yol açıyor. Kalıtsal varyasyon olarak adlandırıyoruz biz bunları. Ama bazen bizim kalıtsal olmayan çeşitliliklerimiz de karşımıza çıkabiliyor. Yani çevredeki faktörler bizim genimizin sadece işleyişini değiştirebiliyor. Eğer genimizin işleyişi değişirse bu olayın ismine modifikasyon diyeceğiz. Modifikasyon modifiye olmadan gelebilir aklımıza. Var olan bir şeyde sonradan değişiklik yapmak gibi düşünebiliriz modifikasyonu. Modifikasyon dediğim gibi bir varyasyondur ama modifikasyonu diğerlerinden ayıran şey modifikasyonun kalıtsal olmamasıdır. O yüzden modifikasyonlar kalıtsal varyasyon olarak kabul edilmeyecekler. Birkaç tane örnek üzerinden gidelim modifikasyonla ilgili. Bunları yine daha öncesinde duymuş olma olasılığımız var. Mesela tek yumurta ikizlerinin boy uzunlukları birbirlerinden farklı olabilir. Normalde tek yumurta ikizleri genetik olarak birbirlerinin kopyasıdır. Ama boy uzunluğunun değişmesi çevresel faktörlerle alakalı olabilir. Ya da bal arılarını daha önceki konularda görmüştük. Bal arılarında zigot oluştuktan sonra polenle beslersek, polenle beslenen arılar işçi arı olarak yollarına devam ediyordu. Arı sütüyle beslenenler ise kraliçe arı olarak yollarına devam ediyor. Yani arının kraliçe mi olacağını, işçi mi olacağını ne belirlemiş? Beslenme şekli, yani çevre. Çevre genin işleyişini değiştiriyor. Ya da bizim ten rengimiz güneş ışığına maruz kalırsa, güneş ışığı ile etkileşime girerse ten rengimiz koyulaşabiliyor. Yani bronzlaşma da bir çeşit modifikasyon örneği olacak. Ya da çiçeklerde de yine karşımıza çıkıyor. Mesela ortanca diye bir bitki var. Ortanca bitkisine baktığımızda ortanca bitkisini asitik topraklarda yetiştirirsek pembe, bazik topraklarda yetiştirirsek mavi, nötr toprakta yetiştirirsek Beyaz renkli çiçeklere sahip olacaktır. Bu da bir modifikasyon örneği olarak karşımıza çıkacak. Hemen şuradan da ortanca bitkisindeki durumu görelim. Nötr topraktayken beyaz çiçek açıyor ama biz bu bitkiyi alıp bazik bir toprakta yetiştirirsek mor mavi arası bir çiçek oluşumu karşımıza çıkabiliyor. Bunlar da modifikasyon örneklerimiz. Evet, şimdi okul ders kitabımızda bulunan ünite sonu değerlendirmelerde bir iki tane sorumuz var. Bunlar üzerinden bir bakalım anlattığımız konuyla ilgili. Mesela demiş ki hangisi varyasyon, hangisi modifikasyon örneğidir? Nedenleriyle açıklayınız demiş. Şimdi bakalım, diyor ki bir çuha çiçeği sıcaklık 15-20 santigrat dereceyken kırmızı, 30 dereceden yüksek olduğu ortamlarda ise beyaz çiçek açmaktadır. Tavşanlarda ise kürk rengiyle ilgili işte Himalaya, gümüşi, yabani, albino olmak üzere 5 çeşit fenotip de ortaya çıkmaktadır diyor. Bunlardan hangisi modifikasyon, hangisi bir varyasyon örneği? Bunun üzerinden konuşmamızı istemiş. Şimdi modifikasyona baktığımda modifikasyon canlının genetik yapısının çevre şartlarına göre değişmesiyle alakalıydı. Ben burada baktığımda çevreyle ilgili olarak gördüğüm işte sıcaklık 15-20 santigrat dereceyken kırmızı, 30 dereceyken beyaz çiçek açmasından bahsetmiş. Dolayısıyla o zaman sıcaklık bizim rengimizi etkilediği için bu bizim için bir modifikasyon örneği olacak. Ama şuraya baktığımda tavşanların kürk rengini etkileyen durumdan bahsetmemiş. Çevreyle ilgili bir durumdan bahsetmemiş. Dolayısıyla bu bizim için varyasyonken A şıkkındaki bilgi bizim için bir modifikasyon olarak karşımıza çıkacak. Yine bir tane soru üzerinden gidelim. Demiş ki bazı tavşan ırklarında vücut sıcaklığının daha düşük olduğu ayak, kulak ve kuyrukta kürk rengi siyahtır. Vücudun diğer bölümlerinde ise kürk rengi beyazdır. Şuraya dikkat etmem gerekiyor. Vücut sıcaklığının daha düşük olduğu yerler siyah, diğer bölümlerinde ise kürk rengi beyaz. Beyaz tüyleri tıraş edelim demiş. Tıraş edilen kısma da bir buz yastığı koyalım. Yani buranın sıcaklığını düşürelim. Ve beklendikten sonra tüylerin beyaz değil siyah renkli olduğu görülmüş. Yani tüyün siyah renkli olmasını etkileyen şey ne? Vücudun sıcaklığının düşürülmesi. Peki o zaman buna göre aşağıdaki açıklamaları değerlendirelim. Beyaz tüylerin yerine siyah çıkmasının nedeni hangisidir? Sadece genlerin etkisiyle meydana gelseydi çevrenin hiçbir etkisi olmayacaktı. Sadece çevrenin etkisiyle meydana gelseydi genlerin bir etkisi olmayacaktı. Dolayısıyla burada hem gen hem de çevrenin etkisiyle meydana gelen bir durum var. Dolayısıyla genin işleyişini çevre etkilediği için biz bu olaya ne diyeceğiz? Modifikasyon.
Evet gençler, umarım anlaşılmıştır. Varyasyon, modifikasyon ve mutasyon kavramları günlük hayatta da karşımıza çıkacak ifadelerdir bunlar. Biyoloji dersinin yanında genel kültür olarak da bilmenizde fayda sağlayacaktır. Hoşçakalın.